Karşıya anime kızı gelmiş. Bizim takımda da üç tane anime kızı var. Ve oyun başlar. Hoş geldiniz.
Oh my god, o, bak Zego, Ze- Zego joined the Telegram.
Ya nasıl ya? Telegram'dan porno mu izleyeceğim?
Ya ya. Operation yapıyoruz burada. Sen operation'ımızın anasını sikiyorsun oğlum.
Ne şey mi? E, what's the next step of the operation?
What is the next step of the operation?
Gözlerim parlıyor amına koyayım. Shader hatasına sokam.
Mm, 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 mm. Onu versene bana.
Evet arkadaşlar. Neyi? Al bakayım.
Dırı dırı dın tın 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 tın.
Hop şuraya bir atalım. Yamuk attık amına koyayım. Aa kapıyı açtılar geri kapattılar. Yan lan orospu. Geri mi kaçtı olabilir? Sanırım ikisi de tekten pikleyecek. Oradalar mı ikisi?
Hayır ya, biri burada. Ay!
Ne oldu sana ya? Eridin amına.
Oğlum yok etti beni, eritti ya. Neyse sen alırsın. Harbiden ikisi oradan pikledi.
Oh!
Oy sen nesin ya?
Bir canım var amına koyayım.
Adam ne üzülmüştür be.
Vallahi ya. Bala boka aldık amına koyayım.
Bir canlı tepe zigot. Zenci Goat.
Ben ara sıra ateş ediyorum ya bak şöyle yapıyorum bana bak. Şöyle mi öyle yapıyorum ki ben kafasına gider amına koyayım.
Goat ya, biliyor bu iş ya.
Oh my god.
Ya A A R. Her şeyden haberim var.
Çaldım galiba ya. Hani belki baya bayağı da bekledim amına koyayım yani anladın mı?
Baya baya biraz öyle.
Şey yapma diye. Yapma ya.
Ölmedin ama. <laughs> doksan altı vurmuşum adama.
Hani ba
Baya bekledim diyorsun da.
Hayır cidden cidden de bak.
<laughs> Adam yok olmuştu zaten.
Hayır hayır. Vurman için bayağı bekledim.
Ya tamam doğrudur dayı ya, doğrudur.
Baktım ölmedi hala. Vur sıktım en son yani.
Yalan söylüyorsun diyen olmadı.
E sıktın o zaman. Silah almayı unuttum zaten.
Gavatlık oğlum, gavat. Silah almamayı unutmuş olamaz. <laughs>
Ay pompalı.
E, adam benden gördü, özenecek tabii.
Sana bir sana sana sen flash atalım. Ne kardeşim ya.
Ya siz kullanamıyorsunuz ki oğlum, onu ben kullanırım. <laughs> Adamlar mermi yiyince şey demiş.
İkisi de pompalı çekmiş ya bir daha.
Kanka pompalı galiba iş yapıyor.
Hı hı. Bir de ben pompalıyım cama pusayım bakayım. Bu bak kay- kaybedeceğiz aynen çekeyim ya.
Ya bence çek ya. Çek değil, bu seri gerçek değil. Keyfi var.
İlk eldeki Glock var elimde. Camda biri. Bombamı güzel yedi o. Cama bakmıyorum senin bitene kadar.
Yine pompalı çekmiş ya. Bence ikisi de o taraflarda.
Biri burada değildi. Bomba bende.
Biri burada çünkü.
Biri burada değildi. İnfosu yalnız çok iyi.
<laughs> Biri burada değildi.
Amına. Yapma amına koyayım ya. Ben vurmuyorum sen vuruyorsun.
Eğim test yapıyorum oğlum. Eğimi test ediyorum.
Evin bu kadarı gerçi iyidir. Helal tuzdan çıktın ya. Bak helal tuzun faydaları.
Ha yeni. Adamın altı kili var amına koyayım. <clears throat> Yine başladı, gene başladı.
Yavaş. Ben, ben rank düşemeyeceğim bu gidişle. Zego her zamanki gibi rank düşmeye çalışıyor.
Zego'nun ihtiyaçlarını karşılayamıyorum ben. Çok iyi bir oyuncu oldum. <laughs>
Half-Life Player. Oh my god. Ama kapıyı kırdım mı? Kır ayar mı kırmışım tam oraya bakıyorum.
Enayi amına koyayım.
Salak etrafına bak amına. Aa diğer kapı. Ya orada şu an sola geçti.
Arkalıyım ben onu.
Ben de birazcık açılayım da. Sana o burada öne çıkacak.
Ben de ona uğraşıyorum da. Keşke önüme çıksaydı. Sağıma çıktı amına koyayım.
Ya.
<laughs> Her şeyden haberim var.
Burada mı lan? Ya oradaymış desene ya.
Kanka.
Kaçıyor mu orası bu çocuk? <laughs> Sen niye kaçtın onu?
Ya gavat gavat oyun oynuyor çünkü.
Ya vuramadım ya. Bir tane hit attım.
Bir tane yeterlidir benim için.
Silahımı aldı. Benim silahım mermisi yoktu ama.
Kafamı kaçıyorum bir saniye. Siksen kuramaz bak.
Salak herif.
<laughs>
Ya niye? Herhalde fazla koştu amına. <laughs>
Fazla koştu ama saydın ortasına girmiş. Bu senin mi la? Vay amına koyayım. Çok iyi la bu.
Çok güzel hoşuma gitti.
Baya baya güzelmiş. Ben bunu kullanırım.
Şey pay to pay. <laughs> Pay to pay ne ya?
Free to, free to play olmasın hocam.
Free to play.
F iki T.
B iki T olabilir mi?
Fake to take.
Yandı la bir altında.
Tek var, tek var.
E, kıramadım kapıyı ya. Sen cama bak.
Cama bakmamıza gerek yok şu anlık. Cam olabilir mi?
Ne bakayım bari ya. Bak, bakacağım ben.
Abi bu adamlar ses kasmıyor mu amına koyayım ya?
O A K. O, o, o.
Tam alıyordum ya. <laughs>
Aa üstünde şey var. Half-Life Player bak. Half-Life Player logosu var.
Oh my god, greetings.
Greetings.
Ben onu...
Al götüne bak.
<laughs> Ya bu ne kardeşim altı sıfır. Şimdi kaybedeceğim.
Altı sikir.
Kaldım var.
Yandı la biri bayağı.
Salak herif ya. İkisi de orada.
Alırsın ya. Diğeri orada. Bekle, sadece bekle.
Biliyorum sağda.
Aha, aha gölge gösterdi. Oy çok iyi.
Gölge görmüyorum oğlum ben şeylerle şimdi.
Bir şey deneyeceğim sadece. Denemem lazım.
Benim üstümde mi?
Hayır.
Ya hayır.
Rakibin üzerinde. <laughs>
O bana da yansıyor. Drop istiyor mu?
E, ver abi onu ya.
Son el ya. Al abi al. Ne var ne yok atma.
Taşak geçiyor amına koyayım ya. Ben A K alıyordum. Stuff'u ne demek stuff'u? Ben onu biliyorum da hani anlamını bilmiyorum ya.
Sesini orospu.
Anlat bakayım anlamını.
Kes sesini orospu de işte. Kes o siktimin ağzını de.
Yok la öyle demek değil. Shut the fuck up mı demek? Harbi öyleymiş.
Kapa çeneni amık demek yani.
Ya ben onu çok garip bir anlam olarak biliyordum. <laughs> Hani şimdi söylersen.
Ben sadece cama bakıyorum bak. Sadece cama bakıyorum.
Ay.
Sadece cama bakmıyorum ama.
Bakma bacı bacı. Ananın alırsın sen ya. Dön dön sağa bak ha, oraya bak. Tam çok iyisin. Greetings.
Greetings.
Açılmamış da burası. Gölge gelirse söyle.
Hmm. Sola git. Sadece sola git.
Ben öyle.
Aynen. Sola da bak arada. Sola kapıya. Aa, adamın gölgesini gördün. Sağ sağ. Orada.
Ben hemen ne yapıyorum amına?
Ya ne mal bu ya.
Kendi açtı kapıya bakarak geliyor amına.
<laughs> Salak amına. Arkalandığını düşündü.
Reis ya.
X D yazdım. Dur ibnelik olsun.
Bak bak. Bak bak ne yazacağım. Life half play. <laughs>
<laughs> Ya amına koyayım. Demek ki her Half-Life player şey olmuyormuş kardeş. İyi oynayamıyormuş. Öyle adam kral simgesi çize çize gelmiş. Yar
Abi kafana ateş etmemek için durdum. <laughs> İki hit de ben yedim.
her şeyden haberim var.
Biri şeyde o kapıda, C T kapıda. Tamam.
Ya cidden dokuz sıfır kazanacağız mı amına?
Skill işi tutmadı.
Şaka gibi ya.
Arkadaşlar kolay maçtı. Gece gece video çıksın diye arada kaynattı.
İyice adamın on üç maçı var. Benim beş kill alamadık ya.
<laughs>
Dur kasayı aldım bakayım. Alamadım büyük ihtimal.
Almışındır ya.
Yok alamadım. Bir maçlık daha atmamız lazım.
Vallahi. Bir maç daha attık o zaman.
Neyse görüşürüz.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Bu altı dakikalık bir video olacak yani.
What is the next step of the operation?
Like who goes there? I go there, yes, I go there.